Merhaba sevgili yatırımcılar, Paranın Nabzı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki kanalımda verilen bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinizi geliştirmek ve güncel bilgilerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Takipte kalınız.
Merhaba sevgili yatırımcılar. Bugün sizinle teknik analiz videolarımızın dördüncüsünü çekiyor olacağız. Bir önceki videomuzda trend çizgisi nasıl çizilir onu anlatmıştık. Bugünkü videomuzda ise hacim nedir konusunu ele alacağız. Borsada hacim nedir? Borsada işlem hacmi bir hisse, endeks, kontrat ya da borsada günlük olarak gerçekleşen alım satımların toplamı değeridir. Yani bir alım satımda fiyat çarpı adet o alım satımın hacmini oluşturur. Tüm günlük bazda bu alım satımların toplamına da o hissenin hacmi denir. İşlem hacmi işleme konu olan menkul kıymetin işlem adetiyle işlem gördüğü alış satışların fiyatlarının çarpılması ile hesaplanır. Anlattığımızı burada da ifade ettik. Burada grafikte gördüğünüz gibi aşağıdaki kırmızı ve yeşil olan şeyler hacmi gösterir arkadaşlar. Hacim yükselişte olan yeşil olur. Düşüştekiler kırmızı renkte olur. Hacimleri buradan görebilirsiniz. Bir pay senedi nakde ne kadar çabuk ve kayıpsız dönüşebiliyorsa o pay senedinin likidesi o kadar yüksektir. Likit piyasası olan pay senetlerine rağbet fazladır. Bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir araba alırken ne diyorsunuz? Bu arabanın piyasası var. Bunu satarken de çabuk satarız. Hissede de böyledir. Hacim o likide o hissenin piyasası olduğunu gösterir. Hacmi de ona ne kadar çok yatırım yapıldığını gösterir. Daha çok yatırımcının olduğu, daha çok al satın olduğu. Siz bu hisseyi satmak istediğiniz zaman elinizden hızlıca çıkarabileceğiniz anlamına gelir. Bu yüzden genelde hacmi yüksek olan, işlem hacmi yüksek olan hisselere yatırım yapmakta fayda vardır arkadaşlar. Burada Enerjisa'nın Heikin Ashi'de gösterilmiş hacim durumu var. Yükselişlerde hacimler yeşil olanlar dolgun, düşüşlerde nispeten daha düşük görülmekte. Yani burada hacim düşüşte düşük hacimle başlamış. Bir de düşük hacimli hisselerde fiyatlar çok hızlı değişir arkadaşlar. Son zamanlarda RT Laboratuvar diye bir hisse var. Devamlı, yani ilk başta çok sert hızlı yükselişler yaptı. Şimdi bir düşüyor bir çıkıyor. Bu hissede fiyatı çok hızlı değiştirebiliyorlar. Çünkü hacimleri, yatırımcısı az. Burada insanları tuzağa düşürüyorlar. Büyük hisselerde, büyük hacimlerde yatırım yapmanın avantajı ve bizlere faydası fiyatı bir kişi kolay kolay bir anda balinalar hızlı şekilde yukarı çekemiyor veya düşüremiyor. Bu da sizin kar zarar durumunuzu belli bir dengede tutmanızı sağlar arkadaşlar. Başka bir grafiğimiz. Burada gördüğünüz gibi fiyat artışı çok net bir şekilde görülüyor. Fakat fiyat artışı olurken artık hacimlerde düşmeye başlıyor. Bu bize ne anlama geliyor? Bu hisse artık doyuyor. Hacimler düşmeye başladıysa bu hissenin trendi yön değişecektir. Artık yükseliş bitmeye başlayacaktır ve düşüşe geçebilir. Dikkatli olun uyarısı veriyor. Gördüğünüz gibi hacim çok net. Güzel bir grafik. Yükseliş devam ediyor. Evet, bu grafiği görüp hacme bakmazsanız hisse çok güzel bir trend yakalamış. Yukarı yönlü devam ediyor. Boğa sezonunu yaşıyor. Ama hacme baktığınız zaman bir güvercin tedirginliğinde olmanız lazım ki zarar etmeyin arkadaşlar. Hacim grafiğinin önemini bu görselde daha iyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bir diğer hacimle yakın olan konu ise net alım satım. Burada size iki değişik senaryodan bahsedeceğim. Önce borsalar ile ilgili diğer bir performans ölçüsü gerçekleştirilen net alım satım miktarıdır. Net alım satım miktarı yüksekse o piyasaya yeni yatırımcı veya taze para girişi olduğu söylenebilir. Şimdi ilk senaryoyu anlatıyorum size. 3 tane yatırımcı var, A, B, C. Günün başında sabah üçünde de 100'er hisse var. Farklı hisselerden diyebiliriz veya aynı hisseden. Sorun yok. İlk işlem, birinci işlem A alıcı B satıcıdan 100 adet 5 liradan hisse alıyor. Bu hissenin hacmi bu alım için 500 oluyor. 500 TL oluyor. Gördüğünüz gibi B satıcısında hiç hisse kalmadı. A satıcısında 200 tane kaldı. İkinci işlemde ise B satıcısı C satıcısından 100 tane alıyor. Yine aynı fiyatlandırma.
Burada yine B'de bu sefer 100 hisse olmuş oluyor. C sıfırlamış oluyor. Son işlemde de C A'dan 100 hisse alıyor. 5 liradan 500 hacimli bir işlem olmuş oluyor. Günün sonunda baktığınız zaman 1500 hacim oluyor. Ama alıcılar satışçılar sabahki durumuyla aynı. Burada net alım satım miktarında bir katkı sağlamamış oluyor. İkinci grafiğe gelelim. Burada ise 4 tane yatırımcı var. A yatırımcısı, B yatırımcısı, C yatırımcısı ve D yatırımcısı. D yatırımcısı günün başında hiç hissesi yok. Biraz önceki işlemler gibi A'dan B'ye, B'den C'ye en son D alıcısı A'dan hisse alıyor ve günün sonunda A'da 100, B'de 100, C'de 0, D'de 100. Gördüğünüz gibi hacim sabit, bir üsttekiyle aynı. Fakat piyasaya yeni bir yatırımcı girmiş oluyor. 100 birimlik alım yapmış oluyor. Bunun bize katkısı ve önemi nedir? Arkadaşlar, piyasalara yeni yatırımcılar girdiği zaman piyasa yukarı yönlü hareket eder. Buradaki C yatırımcısının hissesi sıfır olmuş olabilir. Fakat bu C yatırımcısı borsada işlem yapıyorsa yapmaya devam edecektir. Bu böyle kabul edilir. Bir hafta, 2 hafta, 3 ay, 5 ay sonra tekrar yatırım için dönecektir. Veya bir sonraki gün alım yapar. Fakat yeni yatırımcı gelmişse net alım satım miktarını yükseltir. Bu da piyasalara kan verir, destek verir. Bu yüzden net alım satım miktarı da takip edilmesi gereken noktalardan biridir. Bu eğitim videomuzun da sonuna geldik. Bundan sonraki videomuzda mum grafiklerini ele alacağız. Onları size anlatacağız. Mum grafiği de teknik analizin önemli konularından birisidir. Dünyada en değerli şey zamandır arkadaşlar. Zaman ve emek harcayarak yapmış olduğumuz bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.